Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, bomba gibi lezzetinde bir kek yapacağım. Burada 4 adet yumurtamız var. 1 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı cevizimiz var, 2 su bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tarçınımız, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var, bir kase haşlanmış kayısımız var, 3 su bardağı unumuz var, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Bu çok lezzetli ve çok besleyici bir kek oluyor. Şimdi yapımına başlayacağım. Önce yumurtamızı, 4 adet yumurtamızı kasemize aldım. 2 su bardağı şekeri de kaseme alıyorum. Rengi açılana kadar çırpıyorum. Yumurtamız çırpıldı, 2 katına çıktı. Şimdi sütünü ilave ediyorum. Bu kuru yemişli kek harika oluyor. Lütfen deneyin derim. 1 su bardağı sütümüz var. Bunu ilave ettim. 1 su bardağından az bir eksik sıvı yağımız var. Bunu da ilave ediyorum. Tekrar biraz çırpıyorum. Bir çay bardağı dövülmüş cevizim var. İlave ettim. Şimdi burada 3 su bardağı unumuz var ama bir miktarını alıyorum önce. Çünkü kuru yemişli olacağı için içerisinde çok fazla una ihtiyaç olmayabilir. Fazla bir un eklemeye ihtiyaç kalmadı. Tarçın bir çay kaşığından biraz fazla. Burada bir kase küçük küçük doğranmış kayısılarım var. Bunları da ilave ettim. Bunu tekrar biraz şöyle bir karıştıralım. Kabartma tozum bir paket. Bir paket vanilyam. Şimdi tekrar bir kıvamına bakacağız.
2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekledim. Kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Kabımı yağladım, unladım. Kek kalıbımızı buzdolabında bir saat kadar beklettim. Tereyağıyla yağladım ki daha lezzetli olsun istedim. Şimdi hamurumuzu kasemize alıyoruz. Fırını 180 derecede ısıttım. 15 dakika kadar kabarana kadar 180 derece. Kabardıktan sonra içi de güzel pişsin diye 170'e alacağım. Ve bu şekilde 40-45 dakika arası pişecektir. Şöyle hafif bir tık tık yaptık. Şimdi fırına gönderiyorum. Kek pişti. Harika kokuyor. Güzel kabardı. 45 dakika gibi bir zamanda pişti. 15 dakika 180'de, daha sonra 165'e getirdim. İçini çeke çeke pişti. Biraz dinlensin. Hemen ters çevireceğim. Kekimi çeviriyorum. Tabağımızı şöyle aldık. Yalnız bayağı da sıcak. Harika bir kek. Yani bir kokusunu duysanız muhteşem kokuyor. Biraz dinlensin, dilimleyeceğim. Kekimiz yumuşacık, harika bir kek. Şimdi biraz süslemek istiyorum. Daha da tatlansın istiyorum. Biraz çikolata soslarından dökeceğim. Biraz hafif donmuş gibi. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Bu şekilde biraz da süsleyelim kekimizi.
Görüntüsü de gayet güzel oldu. Biraz da beyaz çikolatadan süsleyelim. Biraz zor akıyor. Bayağı bir donmuş. Kekimiz harika oldu. Şimdi bir dilim alıyorum. Görüntüsü de muhteşem oldu. Tadı da muhteşem oldu. Pamuk gibi harika bir kek. Tabii biraz daha dinlenmesi gerekiyor. Ama şimdi sonucu çekmek için görüntü muhteşem. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.